Ada vefat etmiş birini canlı görmek, oldukça derin ve duygusal anlamlar taşıyan güçlü bir rüya sembolüdür. Bu tür rüyalar hem psikolojik hem de dini açıdan çok çeşitli şekillerde yorumlanır. Eğer rüyanızda vefat etmiş bir yakınızı ya da tanıdığınızı sağlıklı ve neşeli bir halde gördüyseniz, bu genellikle onun ahiret hayatında huzurlu olduğunu ifade eder. Aynı zamanda sizin ona olan özleminizi ve hala aklınızda yaşadığını da gösterir. Rüyada ölmüş biriyle konuşmak size bir mesaj vermeye çalıştığına işaret eder. Kimi zaman bu rüyalar vicdani bir hesaplaşmayı da ifade eder. Eğer ölmüş kişiyi üzgün, sessiz ya da hasta olarak gördüyseniz, bu onun adına yapılması gereken bir dua ya da hayır işi olduğuna yorumlanabilir. Özellikle İslami kaynaklarda bu rüyaların kişinin dua, sadaka veya Kur'an okuyarak vefat edenin ruhuna destek vermesi gerektiğine işaret ettiği söylenir. Psikolojik açıdan ise bu rüya kaybın etkisinin hala sürdüğünü, kişinin yas sürecinin devam ettiğini veya bilinçaltında çözülmemiş duyguların olduğunu gösterir. Rüyada ölen birini canlı görmek, bazı alimlere göre o kişinin sizden dua beklediği anlamına gelir. Aynı zamanda sizin ona olan sevginizin devam ettiğini ve kalbinizde yaşadığını da gösterir. Senin rüyan nasıldı yorumlara yaz, tabirini yazalım. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.